Allah ne dedi? Baş üstüne. Allah neyi yasakladı? Baş üstüne. Ama şöyle ama böyle yok. Kıvırttırma, gidişini bozma, yamultma. Eğri eğri yengeç gibi yan yan gitmeye başlama. Resulullah Efendimiz madem ki kadınların elini tutmadı sen de tutmayacaksın. E hocam şimdi haremlik selamlık mı yapacağız? E Allah'ın Resulü'nün uygulaması böyle. Benim kalbim temiz, o benim kardeşim sayılır. Ben senin kalbine kirli demedim. Ama kirliyse de sen temiz demenle temiz olmaz. Kirliyse kirlidir. Onu da sen anlayamazsın. Temiz mi, kirli mi? İçinde şeytan varsa kirlidir. Kötü niyet varsa kirlidir. Hiçbir şey olmasa şeytan kışkırtır. Gözü kayar. Onun için en iyisi tehlikeye yanaşmamaktır. Peygamber Efendimiz bir keresinde Fatıma Zehra kızının yanına misafir gitmek istedi. Fatıma Zehra'nın hane-i saadetine vardılar. Dedi ki, ya Fatıma, perdenin arka tarafına çekil, yanımda misafirler var dedi. Ziyaret edilen mübarek Fatıma Zehra cennet hatunlarından. Ziyaret eden iki cihanın güneşi Seyyidül Evvelin vel Ahirin Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun yanındakiler de sahabe-i kiram, yıldızlar gibi olan, hangisine sarılsak doğru yolu bulabileceğimiz mübarek sahabesi. Şimdi bunlar arasında bir kötülük bahis konusu olabilir mi? Olmaz. Demek ki kadınların ayrı oturması lazımmış. Evde misafir geldiği zaman erkeklerin ayrı oturması lazım. Böyle. Allah Teala Hazretleri bizi her halimizde, her işimizde Resulullah'a tam uyanlardan eylesin.